Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lokanta usulü dana işkembe çorbası yapacağız. Çorbamız için yaklaşık 1 kilo dana işkembe kullanacağız. İşkembemizi iri parçalar halinde doğradık ve bol su ile birkaç sefer yıkadık. Şimdi genişçe bir kabın içerisine alalım. Ardından işkembemizin üzerine aşacak kadar soğuk su ekliyoruz. Ve yaklaşık yarım çay bardağı kadar da üzüm sirkesi ekliyoruz. Tercihe göre isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. İşkembemizi bu şekilde sirkeli suda yaklaşık yarım saat kadar bekletiyoruz. Ardından işkembemizi bol su ile birkaç sefer yıkıyoruz ve düdüklü tenceremizin içerisine alıyoruz. İşkembemizin üzerine şöyle iri parçalar halinde doğradığımız yaklaşık 5-6 diş sarımsağımızı ekliyoruz. Ardından üzerini aşacak kadar yaklaşık 1,5-2 litre soğuk su ekliyoruz. Şimdi düdüklü tenceremizin kapağını kapıyoruz ve yaklaşık 45 dakika ila 1 saat arası pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, işkembemizin pişme süresi düdüklü tenceremizin performansına göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde işkembemiz lokum gibi oluncaya kadar pişiriyoruz. İşkembemiz pişerken biz de çorbamızın limonlu, sirkeli ve sarımsaklı sosunu hazırlayalım. Kasemizin içerisine bolca rendelenmiş sarımsağımızı aldık. Şimdi üzerine bir adet taze sıkılmış limonumuzun suyunu ekliyoruz. Ardından yaklaşık 4-5 yemek kaşığı kadar da üzüm sirkesi ekliyoruz. Sosumuzu şöyle güzelce bir karıştıralım. Ve sosumuz hazır. Şimdi sarımsaklı sosumuzu kenara kaldıralım ve çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Terbiyemiz için kasemizin içerisine dolu dolu 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından dolu dolu 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. 1 adet yumurtamızı ekliyoruz. Terbiyemizi şöyle güzelce bir karıştıralım. Ardından terbiyemizin kıvamını açmak için biraz soğuk su ekleyelim.
Terbiyemizi tamamen pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar çok güzel bir şekilde karıştırdık. Terbiyemiz hazır. Şimdi işkembemizi doğrama işlemine geçiyoruz. İşkembemizi çok güzel bir şekilde lokum gibi pişirdik ve kolaylıkla doğramak için tamamen soğuttuk. Arkadaşlar işkembeyi dişe dokunur olacak şekilde iri iri veya daha minik, nasıl arzu ediyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Ben biraz dişe dokunur olacak şekilde iri iri doğrayacağım. Şimdi hemen doğrayalım işkembemizi. İşkembemizin tamamını doğradık. Şimdi çorbamızla buluşturalım. İşkembemizi haşladığımız suyumuzu süzgeçten süzdük ve temiz bir tencerenin içerisine aldık. Şimdi kaynayan suyumuzun içerisine işkembemizi ilave ediyoruz. Çorbamızı şöyle dipten bir karıştırıyoruz. Ve çorbamızın suyunu tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamızın suyu kaynamaya başladı. Şimdi çorbamızın terbiyesini verelim. Şöyle çorbamızın suyundan 2 kepçe terbiyemize ilave ediyoruz. Ardından şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu işlemi yoğurdumuzun kesilmemesi için yapıyoruz. Tamamen karıştırdıktan sonra da yavaş yavaş çorbamıza ilave ediyoruz. Bir yandan da çorbamızı dipten dipten karıştırıyoruz. Arkadaşlar işkembemizi pişirirken de çorbamıza hiç tuz eklememiştik biliyorsunuz. Şimdi çorbamıza biraz tuz ekleyelim.
Ardından hazırladığımız limonlu, sirkeli ve sarımsaklı sosumuzdan ekliyoruz. Şöyle birkaç kaşık ekleyeceğiz. 2, biraz da suyundan ekleyelim. Şöyle yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar ekledik. Tekrar karıştıralım. Şimdi işkembe çorbamızı özleşmesi için kısık ateşte yaklaşık 6-7 dakika kadar pişmeye bırakalım. Biz de bu arada çorbamızın üzerinde kullanacağımız tereyağımızı hazırlayalım. Tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 1,5 tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyoruz. Karışmasını sağlıyoruz. Ve pul biberimizi çok fazla yakmadan birkaç saniye sonra hemen ocaktan alıyoruz. Şimdi çorbamızı servis edelim. Çorbamızın üzerine hazırladığımız tereyağımızdan ilave edelim. Şimdi işkembe çorbamıza biraz da hazırladığımız sarımsaklı sosumuzdan ilave edelim. Ben işkembe çorbasını bol sarımsaklı seviyorum. O yüzden biraz bol ekleyeceğim sarımsağını. Şöyle biraz da suyundan ekleyelim. Şimdi çorbamızı şöyle bir karıştıralım ve kıvamına bakalım. Tam kıvamında harika bir işkembe çorbası tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.